Ünlem işareti hangisinde yanlış kullanılmıştır? Ne güzel insanlardı bunlar böyle. Bakın okurken bile bir heyecan duygusu hissetmiyor muyuz değerli dostlar? Dolayısıyla burada bir heyecan, bir duygu olduğu için ünlem işareti kullanmamda bence hiçbir sakınca yok. Bir doğru. Sesimize ses katacak arkadaşlar arıyoruz kendimize. Yani bu, bu cümleyi okurken öyle bir hani heyecan, bir panikleme, herhangi bir şey çok da yaşadığımızı düşünmüyorum bence. İki de bir öyle bir duygu yoğunluğunu hissetmedim. O yüzden bana yanlış gibi geldi. Devam edelim. Çok okunuyor olmalı ki hiçbir kitapçıda bulamadım eserini. Belli ki bir ironi var. Bunu daha önce de anlatmıştık. Anlatmak istediğimiz şeyin zıttını kastettiğimizde parantez içinde ünlem kullanabiliyoruz. Burası da hiçbir problem yok ama iki o kadar da kullanılmaya ge- gerek bir ünlem işareti gibi gelmedi bize. Çünkü duygu belirtmiyordu. Dolayısıyla iki de yanlış kullanılmıştır diyeceğiz.